Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam Hira mağarasındaki durumu. Peygamber Efendimiz'e halvet sevdirilmiştir. Yani inzivaya çekilip yalnız kalmak sevdirilmiştir. Geceler boyunca Hira'da uzlete çekilir, sonra ailesi yanına döner ve tekrar orada kalmak üzere azık alırdı. Böylece dünyadan çekilmiş olur, uzlet etmiş olurdu. Allahu Teala'nın kendisini yaratmış olduğu fıtri hale yönelmişti. Kendisine inen vahiy ilk zamanlarda salih rüya şeklinde olmuştur. Gördüğü her rüya gün aydınlığı gibi ortaya çıkardı. Bu da peygamberlikten bir şube olmaktaydı. Evet kıymetli dinleyenler, Hira Mağarası Mekke'yi kuş bakışı gören bir mağara. Oraya çekiliyor Peygamberimiz. Özellikle Kabe'de cahiliye döneminin hac mevsiminde Arabistan'ın her yerinden gelen insanlar var, kalabalık ve orada çirkin bir durum da var. İnsanlar Kabe'yi çırılçıplak tavaf ediyorlar. Şimdi tam rakamını bilmiyorum ama diyelim ki beş yüz tane elbise var, ihram var. Mekkeliler onu açık arttırmayla satıyorlar. Zengin olanlar, parası olanlar, açık arttırmadan kazananlar o beş yüz elbiseyi alıyorlar. Onun dışında kalanlar, yani elbise alamamış olanlar, ihram alamamış olanlar, tavaf elbisesi alamamış olanlar çırılçıplak Kabe'yi tavaf ediyorlar. Peygamber Efendimiz de o manzarayı görmek istemiyor. O yüzden Mekke'den çıkıyor dışarıya. Peygamber Efendimiz küfre ait, ahlaksızlığa ait böyle şeyler olduğu zaman oradan uzaklaşıyor. Cenab-ı Hak onu koruyor yani. Haramlardan koruyor. Efendim, insana yakışmayan durumlardan onu koruyor. Şimdi büyük zatlarda da böyle durumlar vardır. İslami yaşantısına dikkat eden insanlara Cenab-ı Hak böyle yardım eder, korur yani. Allah onları korur. Allah'ın korumasına girmek lazım. Cenab-ı Hak bizleri de korusun, ayağımızı kaydırmasın. Amin.